Bugün de sizlere patlıcanı böyle her tarafını kabuğunu soyarak kumtel yağsız fritözümüzde kekikleyerek, yağlayarak kahvaltımıza basit hem de çok basit ve çok lezzetli olan bu patlıcanın tarifini vermeye çalışacağım. Şimdi patlıcanlarımın kabuklarını soyuyorum. Evet, şimdi de patlıcanlarımızı leğenimize yıkadıktan sonra koydum ve şöyle her yerinden bakın, her yerinden incecik şöyle derinlemesine bıçakla böyle yapıyorum. Bazen de şöyle çok fazla değil, yani kopacak şekilde olmasın patlıcanlar. Şöyle hafif çapraz da bir kesmeler yapabilirsiniz. Bu da yeterli. Sadece bunu da yapmanız yeterli. Şimdi gördüğünüz gibi ben arada bir şu şekilde de yapıyorum ki çok daha iyi yumuşasın diye. Evet, şimdi patlıcanlarımı kestim ve dilimledim, hazırladım. Hadi şimdi baharatlarını yapalım. Evet, şimdi patlıcanımın üzerine bolca kekiğimi döküyorum. Çok fazla kekik sevmiyorsanız az da dökebilirsiniz. Hemen kırmızı biberimi alıyorum. Kırmızı biberimi döküyorum. İyice bunları bulayacağım. Şimdi bir de tuzumu atıyorum. İstediğiniz başka baharat varsa yapabilirsiniz ama ben bunlarla yapıyorum. Evet, şimdi şöyle çok tuzu atmamaya dikkat ediyorum. Hemen bir de yağ ekleyeceğim. Evet, şöyle çok fazla da değil. Bu karışımı rahatça emmesi için bakın iyice patlıcanlarımı yağıyla hem yağı hem de bu dökmüş olduğum evet, baharatlara iyice buluyorum. Bakın bunu iyice içerisine karıştırıyorum ki şöyle iyice buluyorum. Bakın çok fazla çapraz kesmeyin demek istediğim, bazen patlıcanların gördüğünüz gibi açılmaları olabiliyor. Tek direkt de yapabilirsiniz. Ben size göstermelik yaptım ama evet bakın iyice buluyorum yağını, baharatını iyice buladım. Ve şimdi şu an fritözüme yerleştirmeye hazır. Evet, şimdi Kumtel'in yağsız fritözüne isterseniz bu kısma bakın. İsterseniz şu bunu alıp şunu içeriden alabilirsiniz. Şu şekilde alıp dip kısmına da yerleştirebilirsiniz fazlaysa. İlla bunda yapmanıza da gerek yok. Şöyle ben biraz az diye şöyle sıkıştırarak koyacağım. Çünkü patlıcan bir müddet sonra yumuşuyor ve Küçülüyor, eziliyor. Bakın fritözüme yerleştirdim. Şimdi elimden eldivenimi çıkarıp makinenin içine yerleştiriyorum. Evet, fritözümün fişini çektim, fişini taktım. Şimdi kabımı içine yerleştiriyorum ve şimdi yukarıdaki ilk önce düğmemi, dakikanızı e, bilip bilmemeniz çok önemli değil. Çünkü açıp bakıp alt üstte yapabilirsiniz. Çok sorun değil. Ama dakikasını tam ayarlayabiliyorsanız on dakika, on beş dakika, yirmi dakika kendinize kafanıza göre ayarladıktan sonra ne kadar piştiğini ilkinden sonra daha net anlayabilirsiniz. Bu şekilde yukarıda kızartma bölümlerinde zaten dakikaları yazıyor. Evet, ben yüz seksen dereceye ayarladım. Yukarıda patates bu tür tarz kızartmalarda on beş ile on yedi dakika arası yazıyor. Ama dediğim gibi burayı siz kendiniz de bakın, ben şöyle biraz fazla yaptım. Çünkü alt üst yapmaya çok fazla kızarma. Ben daha çok kızarmasını, hani altlı üstlü kızarmasını net istediğim için kuvvetli bir kızarmayı çok seviyorum. Ama siz daha az kızarmasını istiyorsanız tabii ki bu önemli. Böyle açarak bakarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi biraz sonra hafif kızardıktan sonra elimle açacağım ve alt üstte yapacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, kızarmaya başladı. Şimdi artık bekliyoruz. Arada bir fritözümüzü açıp şu şekilde bakabilirsiniz. Bunun da bir sakıncası yok. Hafif hafif üstümüz kızarmaya başlamış. Hemen bu şekilde de yerine tekrar itip kızarmasını devam ettirebilirsiniz. Şimdi bakın kızarmışlar üst kısımları. Şöyle hafif altları da aslında kızarıyor ama ben daha böyle net kızarmasını istediğim için ellemediğiniz zaman hani biraz daha beklerseniz alt kısmı da kızarıyor. Ama ben böyle bir alt üst yapmayı seviyorum. Hani bu tercih meselesi açıkçası. Hani siz yapmaya da bilirsiniz. Şu şekilde tersini düzünü çevirdikten sonra tekrar şöyle yerleştiriyorum. Tekrar pişmesine devam ediyorum. Biraz daha bekledikten sonra patlıcanlarımı içerisinden alacağım. Evet. Gördüğünüz gibi artık patlıcanlarımız kızardı. Şöyle. Evet, patlıcanlarımız şimdi kızardı ve hazırlamış olduğum böyle biberli, soslu bir sarımsaklı domates yapmıştım. Kış, kış için hazırlamıştım. Burada teremizi de tabağımıza ayarladım ve patlıcanlarımızı da şöyle kızaran patlıcanlarımızı bakın. Çok değişik, denemenizi isterim. Gerçekten çok lezzetli. Bu şekilde sofranızda, kahvaltılarda veya özel öğlen misafir geldiğinde bile yapabileceğiniz çok lezzetli bir patlıcan. Şimdi size Size sunumumu da böyle yaptıktan sonra, gösterdikten sonra bu videomu da bu şekilde bitirmek istiyorum. Nur'un Dikiş Evi olarak kanalımda normalde pratik dikiş öğretiyorum. Arada bir de böyle takipçilerime de kendi evimde yaptığım güzel tariflerimden sunum yapmak istiyorum. Beni, kanalımı, pratik dikiş öğrenmek isteyen bütün bayanlara ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza da önererek sizler de hem dikiş öğrenip hem de arada bir bu güzel tariflerimden yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenir ve altına beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve eğer bir fikrinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok lezzetli olan bu patlıcanları mutlaka siz de deneyin evinizde.